Milli Enerji ve Maden Politikası kapsamında artık cevher veya rafineri üründen daha katma değerli ürünler e, üretilmesine dönük bir strateji belirlemiştik. Bu sene yapımına başladığımız, geçen sene ihale ettiğimiz lityum karbonat e, üretim e, tesisiyle ilk defa Türkiye'de lityum üretimini gerçekleştirmiş olacağız. Önümüzdeki iki üç yıl içerisinde beş yüz tonluk kapasiteye ulaşmak suretiyle ülkemizin e, bu alandaki önemli bir açığını, ithal ettiğimiz bir ürünü Türkiye'den üretir hale gelmiş olacağız. İnşallah yerli otomobilimizde de burada üretilen lityumdan kullanılan bataryaları da kullanmış olacağız. Şu ana kadar değerlendiremediğimiz bir ürünü geri kazanmış oluyoruz. Bu aynı zamanda bizim atık ve bertaraftaki miktarımızı da ciddi oranda azaltmış olacak. Aşağı yukarı yüzde doksan oranında geri kazanmış oluyoruz bu üç ürünle birlikte.